Evet, sol park çok istendi. Şuraya gireceğiz. Gireceğimiz yer burası. Yine gireceğimiz yeri geçmemiz gerekiyor. Yani bu arabayla yan yana olup arkaları eşitlememiz gerekiyor. Ön taraftan bir referans alamıyoruz. Sebebi arabaların aynı yönde olmaması. Sen şimdi bir hizalamanı yap bakalım. Yaptın mı? Oradan bir çekmeni istiyorum. Sence iyi mi? Aynadan bir görüntüyü çek. Tekerlekler mesela yan yana gelmiş mi senin tekerinle onun tekeri?
Evet.
Evet, hizalama bu. Yani eğer e, kafanı çevirip bir bakabilir misin? Sen kafanı oradan çıkarıp bir bak kamerayla da. Hı. Kamerayı çevir.
Evet. Biraz daha ileri.
Yani demek ki kafamızı, kafamızı çıkarıp bakabiliyoruz. Biraz daha ileri gidebiliriz değil mi?
Aynen.
Biraz daha ileri. Çekten gidiyor benim öğrencim. <laughs> Aslan.
<laughs> Buyurun hocam.
Evet. Ondan sonra buradan göstereceğim ama tabii ki burası yolcu koltuğundan yapılan çekim. Aslında e, sağ parkta da böyle bir arka eşitleme göstermiştik. Sonra ne yapıyoruz?
Tam kırıyoruz.
Gireceğimiz yöne tam kırıp.
Yarımını açıyoruz hocam.
Evet, şimdi formülde bir değişiklik yok.
Pardon.
Evet, R'yi alıyorsun. Aynamız hiza olarak ne yapacak? O arabayı bitirene kadar geliyoruz. Birinci kriter bu. O açıdan çekmeye çalışıyorum ben de. Senin açından.
Hı hı.
Gel bakalım. Aynen geçince dur, orayı bir gösterelim. Dur be.
Geçti hocam.
Şimdi sen bu tut. Senin kendi göz hizandan aynen nasıl geçiyormuş onu bir çok yaklaştırma. Geri tut biraz kamerayı. Heh. Böyle görüyoruz arkadaşlar. Aynamızın köşesi onun far köşesiyle karşılıklı geldi. Değil mi?
Evet.
Yani hiza olarak aynamız bu arabayı bitirdi. Şimdi aynanın içini çek. Ama kendi açından çek.
Hı hı.
Kaldırma çıkmış mı arkamız yeterince?
Biraz daha gidebilirim hocam.
Biraz daha gel. Fazla çıkarmak sorun değildi, hatırla.
Hı hı.
Az çıkarmak sıkıntıydı.
Evet.
Birazcık daha al. Gerekirse hatalı girelim. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz şimdi? Evet. Tam tersine kırıyoruz. Bak, sağ solu özellikle demiyorum. Önce gireceğimiz yöne kırıp yarım tur açıyoruz. Sonra tam tersine kırıp geliyoruz. Şöyle ben de çekmeye çalışayım.
Hocam buradan daha rahat görünüyor aslında kaldırım.
Tabii sol daha kolay.
Kafamızı evet.
Buradan da arkaya çekelim.
Evet.
Evet. Tam paralel olamadığımızı düşünüyorum. Doğru mu? Çek bunu, çek bunu.
Doğru.
Hiç sorun değil. Arka dolu çünkü. Değil mi?
Aynen.
Tamam, ne yapacağız bu durumda?
Biraz öne alacağız.
Nasıl alacağız? Vitesi drive'a alıp tam sol yapacağız. Yani kaldırıma doğru tam kıracağız.
Aynen. Çünkü arkamızı açacağız.
Evet. Ve o zaman park bitecek aslında, biliyor musun? Bitti.
Bu kadar.
Şu an bitti. Arkamızdaki araba burada. Gayet içeriye girdik, değil mi?
Evet. Ben bunu istemiyorum.
Bunu da çekelim.
Aynadan gösterebiliyorum.
Gayet güzel değil mi?
Yani mükemmel.
Sol tarafa park işte bu da. Aferin öğrencim.